Ataşehir'den herkese merhaba. Ataşehir'de çevre farkındalığını arttırmak için önemli projelere imza atan bir merkez olduğunu biliyor muydunuz? İnovatif Çevre Eğitim Merkezi, ekosistem, çevre, su, toprak, hava, enerji, atık yönetimi, sebze ve meyve yetiştiriciliği gibi pek çok konuda çevreci uygulamaları hayata geçiriyor. Sürdürülebilir ve yaşanabilir bir Ataşehir hedefiyle çalışmalarını gerçekleştiren İnovatif Çevre Eğitim Merkezi 10-17 yaş grubundaki çocukların ve gençlerin çevre sorunlarına duyarlılıklarını arttırmayı hedefliyor. İnovatif Çevre Eğitim Merkezi'nde düzenlenen etkinliklere sizler de katılım sağlayarak çevre dostu harekete destek olabilirsiniz. Aklınızda bulunsun.